BİM otuz Eylül iki bin yirmi beş Aktüel Ürünler Kataloğunda temizlik ürünleri, iç çamaşırları var arkadaşlar. Gıda ürünleri de var. Bir de kedi köpek mamaları var. Hep birlikte bakalım. A B C sık yıkananlar toz deterjan on iki kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Bulut çamaşır parfümü okyanus esintisi çiçek büyüsü yüz on dokuz T L. Domestos tüm çamaşırlar leke çıkarıcı bir litre yüz yirmi dokuz lira. A B C konsantre çamaşır yumuşatıcısı seksen dokuz lira. Sleepy mutfak yüzey temizlik havlusu seksen beş T L. Thames bulaşık makinesi kapsülü otuz altılı yüz yirmi lira. Bindaktivit bulaşık makinesi temizleyici tablet üçlü elli dokuz T L. Artmatik çamaşır makinesi temizleyici elli dokuz lira. Nature Love yüz temizleme fırça seti seksen dokuz lira. Nature Love mini parmak makyaj puf sünger seti altmış dokuz lira. Nature Love kutulu makyaj fırça seti yüz kırk dokuz lira. Nature Love makyaj pedi altmışlı otuz beş T L. Nature Love kulak çubuğu kırk beş lira. Nature Love iki jel gözaltı pedi artı masaj aleti seti doksan dokuz lira. Nature Love büyüteçli tırnak makası yetmiş beş T L. Mara tırnak bakım yağı altmış dokuz lira. Mara kolay manikür yetmiş dokuz T L. Destek için videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler. Devam edelim. Kolay manikür yetmiş dokuz lira. Vimara kaş maskarası yetmiş beş T L. Mara kaş vaksı altmış dokuz lira. Mara yeni çıkan saç şekillendirici doksan dokuz T L. Quick Dish tüy toplayıcı iki yedekli yüz dokuz lira. Elseve saç serumu yüz elli mililitre yüz kırk dokuz lira. L'Oreal Elseve Hydra saç serumu yüz otuz beş lira. Saç güzelleştirici bakım kremi Elsev'den yüz on dokuz lira L'Oreal marka. Emily saç bakım yağı yüz mililitre yetmiş beş T L. Price kadın parfümü yüz yirmi dokuz lira. Price vücut parfümü yetmiş dokuz lira. Testrat slip kadınlar için ikili elli dokuz elli. Penti kilotlu çorap altmış dokuz lira. Penti pantolon çorabı ikili kırk dört elli. Vazelin dudak koruyucu yüz on dokuz lira. Captain Deostick Old Spice doksan beş T L. iki kakaolu puding ve Antep fıstıklı puding üçlü yetmiş iki elli. Krem şanti yetmiş yedi elli. Doktor Oetker meyveli sos yirmi dört elli. Arkadaşlar otuz Eylül'de Doktor Oetker markalı özellikle, e, pastacılık ürünleri dikkat çekiyor. Bayağı bir şey var. Pudra şekeri yüz elli gram yirmi dört elli. Doktor Oetker pasta süsü çeşitleri on sekiz elli. Pasta kreması vanilinli elli iki elli. Doktor Oetker süsleme glazürü yetmiş iki elli. Doktor Oetker jel bitkisel çilek aromalı otuz iki T L. Doktor Oetker waffle yirmi yedi elli.
Pişirmeli pastacı kreması yirmi dört elli. Karbonat altı yüz gram elli beş T L. Doktor Oetker Profiterol seksen beş lira. Doktor Oetker ikili jelatin on yedi elli. Kahve ve tatlı şurubu Kent Boringer marka elli T L. Doktor Oetker beşli pembe pudra şekeri yirmi yedi T L. Bitter kuvertür çikolata yüz elli yedi T L. Ülker pul sütlü çikolata yüz gram doksan üç T L. Pul beyaz çikolata yüz gram doksan üç lira. Damla çikolata yüz yirmi gram doksan üç T L. Uno pasta keki üç katlı yetmiş dokuz lira. Filtre kahve Monarch Intense yüz seksen dokuz lira iki yüz elli gram. Çözünebilir kahve Monarch Gold Jacobs'tan yüz doksan T L. Videoyu beğenip yorum yazanlara teşekkür ediyorum bu arada. Kahve kreması Gold beş yüz gram üç yüz yirmi beş lira. Merci Stick çikolata iki yüz elli gram yüz seksen dokuz lira. Kahve beyazlatıcı Coffee Mate yüz altmış dokuz lira. yirmi beşli Nestle hazır kahve ikisi bir arada üçü bir arada yüz otuz dokuz lira. Cafe Crown hazır kahve cappuccino yüz kırk beş T L. Tchibo Türk kahvesi yüz gram altmış beş lira. Abdullah Efendi Osmanlı Dibek kahvesi iki yüz gram kırk dokuz elli. Dost pastörize kafe latte bir litre kırk dokuz elli. Ülker dolu dolu bademli tablet çikolata altmış dokuz lira. Ülker dolu dolu tablet çikolata altmış dokuz lira. Fıstıklı tablet çikolata doksan beş T L. Han-, Hanımefendi çikolata elli dokuz lira. Masko çikolata kaplı bademli hurma yüz otuz dokuz lira. Sek kahveli içecek latte otuz dokuz elli. Mozaik pasta bisküvisi otuz dokuz elli. İzmir bombası elli iki T L. Ülker Hindistan cevizli kaplamalı kurabiye altmış dokuz lira. Fındık kreması yüz altmış dokuz lira, yüzde elli fındık patisvis. Tayaş şeker yetmiş dokuz lira. Dankek kek üçlü yirmi altı T L. Bebeto marshmallow şeker otuz beş lira. Patates cipsi Cipso seksen beş lira. Kreatin iki yüz elli gram iki yüz doksan dokuz lira. Çikolata aromalı pirinç kreması bir kilo yüz seksen dokuz lira. Workout kolajen iki yüz doksan dokuz T L. Protein tozu çilek aromalı yedi yüz doksan dokuz lira. Protein bar kırk beş T L. Whiskas kuru kedi maması sığır etli iki yüz otuz iki T L. Poşet mama elli yedi T L. Junior poşet mama on yedi lira. Poşet mama somonlu on yedi T L. Konserve biftekli, bunlar hep Whiskas marka dört yüz gram altmış altı lira. Dreamcat kedi kumu on litre yüz otuz dokuz lira. Rodeo çiğneme çerezi yetmiş gram otuz bir T L köpek mamaları. Biskrok köpek ödül maması kırk sekiz lira. Dreamies mama ödül somonlu otuz iki T L. KitKat kuru mama biftek sebzeli, bu da kırk iki T L. Çok teşekkürler izleyenlere, destek olanlara. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.